Arkadaşlar bakın, e, gövdeyi diktim. Gördüğünüz gibi bitti. İster bu bölgeye bölümü kullanalım, İsterseniz bu kısmı kullanırsınız. Artık keyfiniz hangisini isterse o tarafı kullanırsınız. Ben bu sefer şu beyaz kısmını kullanmak istiyorum. E, körüğümü de diktim. Evet, bunların bunlarla ilgili resimleri de arkadaşlar e, videonun içinde paylaşacağım. Şimdi körüğü dikmeye geldik. Körüğü dikerken arkadaşlar gövdenin tersini koydum. Körüğün yüzünü koydum. Şu vaziyette tutup bunu birbirine dikeceğim. Bakın arkadaşlar, buradan bu şekilde geçeceğim. Burayı birazcık sağlamca dikelim. Ben kahverenginin körükte kahverengi olmasını istediğim için bu şekilde dikiyorum. Eğer körüğün e, beyaz olarak gözükmesini istiyorsanız e, bu körüğün beyaz kısmını üste gelecek şekilde dikeceksiniz. Bakın burası sağlamca tuttu. Şimdi buradan aşağıya iniyorum. Şöyle, evet, buradan bu tarafa geçtim. Buradan arkaya geçtim. Şöyle. Şöyle. Evet. Şimdi şuraya kadar dikeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şuraya kadar geldim. Şimdi burayı dikeceğim. Burayı dikmek için şöyle şu kısmını şöyle döndürüyorum. Bunu döndürürken şu kısım gerildiği için şuraya sağ, burayı bayağı bir sağlam dikmeniz gerekecek. Şu uç kısmı, şurayı. Şöyle döndürüyoruz. Ve şimdi buradan ineceğim.
Şuradan böyle şuradan çıkacağım. Şuradan çıkıyoruz. Ve şuradan tekrar giriyoruz. Şimdi şurayı dikeceğim. Şöyle döndürüyorum. Bakın. Şuradan geçeceğiz. Şöyle. Geçiyoruz. Evet. Şuradan giriyoruz. Şuradan. Şuradan ve buradan. Buradan. Şimdi buradan aşağıya indim. Bakın. Körüğün bu kısmını yaptım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Şimdi burası oldu. Gördüğünüz gibi bu kısmı diktim. Bakın şu kısmı şu vaziyette dikeceğim.
Bunu da şuraya tutturacağız. Şu kısmı tutturalım. Şu kısmı sağlamca tutturalım. Evet arkadaşlar. Evet, bakın. Körük bu şekilde dikildi. Şöyle oldu. Körük kahverengi oldu. Çanta beyaz oldu. Bakın arkadaşlar, çantayı diktim, bitti. Çantam bu şekilde oldu. Şöyle. Şu kısmına fermuar yapmayacağım. Bakın şurada dört tane tepe var. Bunun tam ortasına şu şekilde, bakın şu fermuarın uç kısmını bu şekilde buraya dikiyorum. Şuraya dikeceğim arkadaşlar. Bakın. Şöyle tekrar buraya geçiyorum ve şuraya sıkıştırıyorum bunu. Evet. Şöyle sıkıştırıyorum. Şu uç kısmına bunu sıkıştırdım arkadaşlar. Şimdi diğer ucu da aynı şekilde arkadaşlar şuraya sıkıştıracağım ve ondan sonra bu kısımları aynen fermuarı diktiğim gibi dikeceğim. Şu körüğümü şu şekilde bu hizadan bu şekilde çantaya monte edeceğim. Çantanın şu kağıdın içinden geçeceğim. Şöyle tepeden ineceğim.
Bunu tam detaylı gösteremeyeceğim arkadaşlar. Alan çok dar. Bakın şuraya şöyle tutturdum. Bakın gördünüz mü? Şöyle şuraya yukarıya çıkayım. Tekrar şuradan aşağıya ineyim. Ve bu ucu buraya tutturayım. Tekrar. Aynen fermuarı dikmedeki mantık arkadaşlar bunun dikimi de. Körüğün tam ortası olan bir ve ikinci tepenin bitimine şu şekilde tutturdum. Ve şu kısımları da bakın şöyle diktim şuradan. Aynen fermuarı dikiyor gibi diktim. Yine de şurada ben size göstereyim nasıl atlandığını. Mesela bakın arkadaşlar. Köşeyi diktim, buraya kadar geldim. Şimdi buradan ben buraya çıktım. Şuradan yukarıya çıktım. Şunun içinden bakın. Şunun içinden aşağıya iniyorum. Bakın şuradan aşağıya indim. Şuradan tutturdum. Çektim ve buradan yukarıya çıktım. Şöyle. Şöyle yukarıya çıktım. Sonra yine aynen şu arada şunun içinden bu şekilde aşağıya iniyorum. Tamam. Ve yine ne yapıyorum? Bu sefer şuradan şöyle küçük bir dikiş atıyorum. Astarı komple bu çantaya dikeceğiz. Şöyle buradan tekrar yukarıya çıkıyorum. Arkadaşlar şimdi bu astarla ilgili e, ayrı bir video çektim. Uzun olmasını istedim. Yani üçüncü videoda bu astarın nasıl dikildiğini göreceksiniz. Evet arkadaşlar bakın çantanın astarını şöyle gördüğünüz gibi diktim. Bu orta göz fermuarlı. Şunlar ayrı cepler. Şurada bir cep daha var. Şurası da geniş alanı. Bu şekilde Arkadaşlar, e, çantanın astarını istediğiniz yere dikebilirsiniz. Yalnız bu e, astarı dikebilmek için çantanızın mutlaka körüklü olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, videom burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.